Jeff Bezos'tan üç kat daha zengin olduğunuzu ya da o kadar çok güce sahip olduğunuzu hayal edin ki, A B D hükümetinin sırf şirketinizi kontrol edebilmek için benzersiz yasalar çıkarması gereksin. Kariyerinin zirvesindeyken John D. Rockefeller'ın serveti, Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam ekonomik çıktısının yüzde bir buçuğuna denk geliyordu. Bu da bugünün parasıyla yaklaşık iki yüz seksen milyar dolar demektir. Bu muazzam servetin sırrı, şirketi Standard Oil idi. Zirve noktasında Standard Oil, A B D'deki rafinerilerin ve boru hatlarının yüzde doksanını kontrol ediyordu. Ve bu, petrole olan talebin hızla arttığı bir dönemde gerçekleşiyordu. Genellikle bu tür varlıklı ailelerde, ailenin servetinin ortalama yüzde onu üçüncü nesle kadar hayatta kalabilir. Ancak Rockefeller ailesi hala dünyanın en zengin ve en güçlü ailelerinden biri olmaya devam ediyor. Ve servetlerinin büyük kısmı yasal yollarla elde edilmişti. Ancak yasal olmak her zaman etik olmak anlamına gelmez. Bu, John Rockefeller'ın hikayesidir. Teknoloji ve finans devlerinin dünyayı yönetmesinden bir asır önce, herkesin zenginlik ve güçle ilişkilendirdiği tek bir isim vardı. O da John D. Rockefeller'dı. John, bin sekiz yüz otuz dokuzda Richford, New York'ta doğdu ve sıradan bir çocuktu. Amerika'nın en etkili insanlarından biri olacağı öngörülemezdi. Çünkü babası William Avery Rockefeller pek de iyi bir örnek değildi. Görüyorsunuz ya, William bir dolandırıcıydı ve daha sonra şarlatan doktor oldu. Yani kendi hazırladığı ev yapımı ilaçları satıyordu. Ancak gerçek hayatı gizemle örtülüydü. Başarılı olmak ya da en azından başarı görüntüsü vermek istiyordu. William, refah havasını korumak için genellikle iyi giyinerek dış görünüşüne büyük özen gösterirdi. Ve hatta bir at hırsızlığı çetesine dahil olduğuna dair söylentiler bile dolaşıyordu. Yani evet, oldukça şüpheli bir karakterdi. Her neyse, ailesini sık sık taşıdı ve sonunda bin sekiz yüz elli yedide Cleveland, Ohio'ya yerleşti. John'un babası onlara şehirde yaşayabilecekleri rahat bir ev satın almıştı. Bu şehir onların kalıcı evi olacaktı ve genç John'a A B D'nin doğu yakasındaki daha yerleşik pazarlarda asla bulamayacağı fırsatlar sunacaktı. Çocukluğu boyunca John D. Rockefeller, basit bir hayat süren diğer herhangi bir köylü çocuğu gibi büyüdü. Her yıl birkaç ay bölge okuluna gider, geri kalan zamanını ise kırsal bir ortamda çalışarak ve oynayarak geçirirdi. Zeki ama gösterişsizdi. Önüne konulan her görevi istikrarlı bir şekilde yapardı. Odun keser, atlara bakar, çiftlikle ilgilenir, tavuk ve hindi yetiştirirdi. Yani sonuçta insanlar onun hakkında ikinci kez düşünmezdi. O sadece sıradandı. İnsanların fark ettiği tek özelliği, yaşıtlarına göre oldukça sessiz ve içine kapanık olmasıydı.
Neyse, ilk işi oldukça sönüktü. Liseyi bırakıp muhasebe yardımcısı olarak asgari ücretli bir işe girdi ve bu ona günde sadece elli sent kazandırıyordu. Ama bir planı vardı. Onu mütevazı bir gelirli hayattan kurtaracak bir vizyonu vardı. İşinden kazandığı tüm parayı biriktirdi ve ardından babasından borç istemeye karar verdi. Babasının ne kadar şüpheli bir karakter olduğundan bahsetmiştik. Bu yüzden eminim bir yerlere sakladığı biraz parası vardı. Ama önemli olan şu ki, birikimleri ve babasından aldığı bu borçla John Rockefeller iş dünyasına ilk adımını attı. bin sekiz yüz elli dokuzda ortağıyla birlikte Rockefeller ve Clark adında bir emtia komisyonculuğu şirketi kurdu. Firmaları tarım ürünleri ve petrol ürünleri ticareti yapıyordu. Bu çok akıllıca bir hamleydi. Görüyorsunuz ya, Amerika'nın petrol endüstrisi daha yeni patlamaya başlamıştı. Ayrıca Cleveland'ın Pensilvanya petrol sahalarına yakınlığı, mükemmel bir ulaşım ağına sahip olduğu anlamına geliyordu. Ve bu, petrolü rafine etmek için bir merkez haline getirdi. bin sekiz yüz altmış üçte Rockefeller ve ortakları kendi rafinerilerini açmak için sermaye kazanmışlardı. Şimdi bu aşamada Rockefeller ve ortaklarının birlikte büyük başarılara imza atacağını, dünyaya damgalarını vuracağını, mütevazı başlangıçlardan yükselen iki köylü çocuğunun gerçek bir Amerikan başarı hikayesi olacağını düşünüyor olabilirsiniz ama hikayemiz böyle gitmiyor. Erken yaşta bile Rockefeller acımasızdı. İşleri başladıktan sadece iki yıl sonra Rockefeller ortağını kovdu, hisselerini satın aldı ve ardından Samuel Andrews adında bir kimyacıyla ne bir firma kurdu. Bu aşamada daha fazla sermayeye ihtiyacı vardı. Bu yüzden milyoner Stephen Harkness'e yaklaştı. Harkness, gizli partner olmak için yüz bin dolar yatırım yaptı. Ancak bir şartla. John, Harkness'in akrabası olan Henry Flagler'ı da ortağı olarak almak zorundaydı. Ama bu oldukça iyi bir hamle oldu. Flagler'ın organizasyonel yetenekleri ve yaratıcı iş becerileri, Rockefeller'ın dikkatli para manejmanını ve stratejik vizyonunu mükemmel bir şekilde tamamladı. Sonunda Rockefeller'ın devasa endüstriyel imparatorluğunun yolunu açacak gerçek bir partnerlik kurulmuştu. Şimdi yıl bin dokuz yüz yetmiş. Sadece birkaç kısa süre içinde Rockefeller kendisini akıl almaz derecede zengin yapacak ve birçok yönden modern petrol ağını başlatacak şirketi kurdu. Şirketin adı Standard Oil'di. Taktikleri gaddarlıktı ve John şirketi acımasızca yönetiyordu. Onu diğerlerinden ayıracak bir stratejisi vardı. Akranlarının aksine Rockefeller'ın yeni şirketi petrol rafinasyonuna fokuslandı. Bunu çünkü endüstrinin bu kısmının araştırma ve sondaj arasında daha istikrarlı maliyetleri olduğu için seçti. Rockefeller'ın maliyet tasarrufu ve israftan kaçınma konusundaki takıntısı çağdaşları arasında iyi biliniyordu. Ancak hırsı sadece verimli olmak ötesine geçiyordu. Hakimiyet kurmak istiyordu. Bunu başarmak için araştırma ve geliştirmeye büyük yatırımlar yaptı. En parlak zihinleri agresif bir şekilde işe aldı ve onları kar makinalarının demir yumrukla yönetilen makina dairelerinde çalıştırdı.
R and D'den öte, Standard Oil gücü bünyesinde konsantre etti ve rafineri yan ürünleri arayarak pazarlara agresif yayıldı. Hatta başkalarının değersiz olduğunu düşündüğü petrol sahalarını bile satın aldı. Örneğin Rockefeller, Ohio'da ekşi petrol, yani sour oil içerdiği bilinen sahaları satın aldı. Bu petrol içerdiği kirliliklerden dolayı kullanılamaz olarak kabul ediliyordu. Ancak Rockefeller, doğru yere yatırılmış yeterli paranın her sorunu çözebileceğini biliyordu. İşte burada köklü araştırma ekibine başvurdu. Kirlilikleri arındırmak için bir yöntem geliştirdiler ve bir zamanlar atık olan şeyi devasa bir kâra dönüştürdüler. Yani başkalarının hiçbir şey görmediği yerde değer bulma yaklaşımı, Rockefeller'ın Amerikan endüstrisinin zirvesine yükselişinin alametli harikası oldu. Rockefeller'ın servetinin arkasındaki tüm hikaye bu değildi. Kurnaz taktiklerden öte, neredeyse kelimenin tam anlamıyla pazara dühüm etmeye çalıştı. Tekelleşmeyi mükemmelleştirdi. Kendi imparatorluğunu genişletmek için küçük şirketleri hızla satın aldı. Amerikan kapitalizminin geleceğini sonsuza dek şekillendiren bir strateji. bin sekiz yüz yetmiş ikinin ilk üç ayında Rockefeller yirmi iki Cleveland rakibinden yirmi ikisini ya satın aldı, ya kapattı ya da iflas ettirdi. Yaklaşımında merhametsizdi. Zor durumdaki rafinericilere adil piyasa fiyatları olduğunu iddia ettiği oferler sundu, ancak gerçek şu ki Standard Oil'in el altından yürüttüğü taktikler onları iflasa sürüklüyordu. Standard Oil'in devasa ölçeği Rockefeller'a benzeri görülmemiş bir avantaj sağladı. Günde altmış vagon dolusu petrol sevkiyatı garanti ederek özel demiryolu indirimleri için pazarlık yaptı. Bu anlaşmalar nakil maliyetlerini ciddi şekilde düşürdü. Rakipleri bu kadar uygun koşullarda onunla rekabet edemezdi. Ve işler daha da kötüye gidecekti. Rockefeller'ın iflası, taşıma maliyetlerini sabitlemek için açık bir plan olan Southern Improvement Company'yi desteklediğinde daha da yayıldı. Ancak halkı onun yanında değildi. Halkın öfkesi teklifi hızla durdurdu. Politikacıları etkileme yeteneğine sahip olmasına rağmen Rockefeller bir en güçlü iş adamının bile birleşmiş bir halkın gücünü alt edemeyeceğini öğrendi. Ve halk onu hiç sevmiyordu. Petrol İmparatorluğu kötü şöhretliydi. Sadece petrol endüstrisini değil, aynı zamanda çeliği, bakırı, taşımayı, eyalet meclislerini ve hatta A B D hükümetinin en yüksek makamlarını bile kavrayan bir ahtapota benzetiliyordu. Ancak halkın desteğine sahip olmasa da hüküm ediyordu. bin sekiz yüz seksenlerin sonlarına geldiğinde Standard Oil'in dominasyonu neredeyse tamamlanmıştı. Standard Oil, Amerikan rafinerilerinin yüzde doksanına hükmediyordu. Ancak John'un o zamanlar fark etmediği şey, güneşin altındaki zamanının sınırlı olduğuydu.
Bu ezici tekel, Southern Improvement Company'yi içeren skandalla birleşince, yeniden seçilme tehdidiyle karşı karşıya olan politikacılar üzerinde yoğun bir baskı oluşturdu. Sonunda antitrust yasaları çıkarmaya ve demiryolu indirimlerini yasaklamaya başladılar.
Rockefeller'ın basından kaçınma konusunda katı bir politikası olması da yardımcı olmadı. Bu durum gazetecileri Standard Oil'i daha da derinlemesine araştırmaya ve el altından yürütülen taktiklerini geniş kitlelere ifşa etmeye teşvik etti. Kamuoyu incelemesi ve yasal zorluklar yoğunlaşmaya devam etti. bin dokuz yüz on birde Yüksek Mahkeme, Standard Oil'in Sherman Antitrust yasasını ihlal ettiğine karar verdi. Bu, şirketin otuz dört bağımsız kuruluşa bölünmesine yol açtı. Sonunda Rockefeller, şirketin başkanı olarak sembolik bir figür olarak kalsa da, elli altı yaşında günlük operasyonlardan emekli olmak zorunda kaldı. Şimdi, ironik bir şekilde bu bölünme, Rockefeller için gizli bir lütuftu. Böylesine geniş bir imparatorluğu yönetmenin yoğun baskısı, sağlığını olumsuz etkilemişti. Yani ellili yaşlarının ortalarında normal bir insanı hayal edin ve sonra bunu o dönemde insanları Rockefeller'ı nasıl tarif ettiğiyle karşılaştırın. Gazeteci Ida Tarbell, ifşaatında Rockefeller'ı dünyadaki en üzücü nesnelerden biri olarak tanımladı. Alopesi hastalığının onu tamamen kılsız ve salgın bıraktığını belirtti. Fiziksel değişiminin algılanan yanlışlarını sembolize ediyor gibi göründüğünü belirtmekten kendini alamadı. İşte burası bazı spekülasyonlar yapmam gereken yer. İşlerini yönetme şeklindeki acımasızlık, birçok insanı işsiz bırakması, işini kurmak için yoluna çıkan her şeyi vahşice yok etmesi, tüm bunlar sağlığının bozulmasında rol oynadı. Ancak bence bu aynı zamanda bir dönüm noktasıydı. Çünkü bu aşamada zihniyetinde de bir değişiklik fark ediyoruz. Görüyorsunuz, şimdi derinden farklı bir şeye odaklanmaya başladı ve o da hayırseverlikti. Bu değişim, John D. Rockefeller'ın mirasının temel taşı olacak, Rockefeller Vakfı'nın başlangıcını işaret ediyordu. bin dokuz yüz on üç yılında John D. Rockefeller ve ailesi tarafından kurulan bu vakıf, iş imparatorluğundan hayırseverliğe doğru dönüştürücü bir geçişi simgeliyordu. Vakıf önemli bir bağış üzerine inşa edildi ve üç ana alana odaklandı: Halk sağlığı, eğitim ve bilimsel araştırma. Rockefeller'ın halk sağlığına olan bağlılığı özellikle derindi. Mali desteği, Chicago Üniversitesi'nin ve biyomedikal araştırmalarda öncü olacak Rockefeller Tıbbi Merkezi'nin kurulmasına yardımcı oldu. Bu fonlama ayrıca menenjit ve sarı humma gibi hastalıklar için aşıların geliştirilmesinde hayati bir rol oynadı. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tıp eğitiminde devrim yarattı ve Çin'in ilk modern tıp okulunu kurdu. Ülkenin daha yoksul bölgelerinde büyüyen Rockefeller, daha iyi halk sağlığı ve sağlık eğitiminin güçlü bir savunucuydu. bin dokuz yüz on sekizde Johns Hopkins Üniversitesi'nde ve bin dokuz yüz yirmi birde Harvard Üniversitesi'nde halk sağlığı okulları kurdu. Ayrıca ülke çapındaki kampanyaların ve küresel sağlık kampanyalarının başlatılmasına yardımcı oldu. Bu kampanyalar, kancalı kurt, sıtma, sarı humma ve tifüs gibi hastalıkları hedef aldı. Yaygın sağlık sorunlarını çözmeye yönelik bu taahhüt, Rockefeller Vakfı için daha stratejik bir yaklaşımın zeminini hazırladı.
Çok sayıda küçük bağış yapmak yerine Rockefeller, önemli potansiyele sahip kurumlara büyük katkılarda bulunmayı tercih etti. Kök nedenleri ele almaya ve kalıcı çözümler aramaya inanıyordu. Çok geçmeden, etkili ve sürdürülebilir çözümlerin potansiyeli, acil sağlık ihtiyaçlarının çok ötesine geçti. Rockefeller Vakfı, gelişmekte olan dünyada tarımsal üretimi büyük ölçüde arttıran ve bir milyar hayatı kurtardığı kabul edilen Yeşil Devrim'in kilit bir finansörüydü. Yıllarca vakıf, tüm A B D hükümetinden daha fazla dış yardım dağıtmaya devam etti. Aslında servetinin büyük bir kısmını bağışladı. Böylece torunlarına sadece küçük bir kısmını aktarabildi. bin dokuz yüz on iki yılında Rockefeller'ın serveti, o yılın dolar değeriyle yaklaşık dokuz yüz milyon dolardı. Ancak ölümü üzerine mirası sadece yirmi altı milyon dolar tuttu. Bu, hayırseverliğe olan bağlılığını gösteriyor. Tüm bunları söyledikten sonra, topluma yapılan tüm katkılar ve faydalar gerçekten iyi niyet ve bir iyi kalpten mi kaynaklanıyor? Sanırım buna verilecek cevap biraz daha karmaşık. Birinin bunu yapması için birkaç neden olabilir. Terbeti, tarihin karanlık bir kısmını parlatmak, parasal değerden ötesi bir miras bina etmek ve benzeri. Bu tarihi figürlerin zihinlerini nihayet inceleyemeyiz. Tek yapabileceğimiz, kanıtlara dayanarak spekülasyon yapmak. Ancak günün sonunda, Rockefeller Vakfı'ndan gelen faydaları inkar edemezsiniz. Bir asırdan bile uzun süre sonra bile, Rockefeller ailesi güçlü bir varlık olmaya devam ediyor. Forbes'a göre toplam net servetleri on nokta üç milyar dolar. Ancak bazıları servetlerinin daha da yüksek olabileceğini tahmin ediyor. Biz sadece şu anda kamuya açık olan bilgilerle yetineceğiz. Sadece bu da değil, aile birkaç milyoner ve hatta milyarder de çıkarmaya devam ediyor. yirmi birinci yüzyıldaki Rockefeller torunlarının en önde gelenlerinden biri David Rockefeller'dı. yüz bir yaşında dünyanın en ender milyarderiydi. iki bin on yedi yılında vefat ettiğinde net serveti yaklaşık üç nokta üç milyar dolardı. Ve petrol endüstrisindeki etkileri de dikkat çekici şekilde devam ediyor. Evet, Standard Oil, antitrust kararları nedeniyle birden fazla şirkete bölündü. Ancak B P, Exxon, ConocoPhillips ve Chevron dahil olmak üzere günümüzdeki büyük petrol şirketlerinin çoğu köklerini Standard Oil'a dayandırıyor. Ailesi petrol piyasalarından tamamen çekilmesini, yani fosil yakıt şirketlerindeki tüm yatırımlarını satmasını ancak iki bin on altı yılında gerçekleştirdi. Bunu etik nedenlerden dolayı yaptıklarını iddia ettiler. Şimdi en önemli soru şu: kalıcı servetlerinin sırrı ne? Cevap, servet korumaya yönelik stratejik yaklaşımlarında yatıyor.
Görüyorsunuz, kalıcı servetlerinin sırrı, Rockefeller'ların devasa servetlerinin nesiller boyunca sürmesini sağlamak için yasal boşluklardan yararlanmasıyla alakalıydı. Rockefeller'lar, aile ofisi kavramını öncülük etti. Bu, ailenin servetinin, yatırımlarının ve iş anlaşmalarının tüm yönlerini yöneten tam hizmetli bir organizasyon. Ve servet yönetimi stratejilerinin merkezinde geri alınamaz tröstler yer alıyor. Bu tröstler, mirasçıları tarafından kolayca değiştirilemiyor. Varlıkları, vergilerden, davalardan ve alacaklılardan koruyor. Ayrıca Rockefeller'lar, şelale konsepti adı verilen bir yöntem kullanıyor. Bu, kalıcı vergi muafiyetli nakit değerli hayat sigortası poliçelerini kullanan bir servet transfer stratejisi. Söylemesi zor ama basitçe ifade etmek gerekirse, servetin bir nesilden diğerine aktarılmasında vergileri süresizce erteliyor. Örnek verelim. Diyelim ki büyükanne büyükbabanız her bir torunu için bir hayat sigortası poliçesi yaptırıyor. Büyükanne büyükbaba bu poliçeleri sahip olduğu sürece bu fonları diledikleri gibi kullanabilirler. Ölümleri üzerine bu poliçelerin mülkiyeti gelirin yararlanabilen ve gelecek transferler için behadarlar belirleyen torunlara geçiyor. Ve yine bunlar kamuya açık bilgilerdir. Zenginlerin vergi yükümlülüklerini azaltmak ve hatta servetlerinin bir kısmını gizlemek için kullandıkları, sıradan insanlar tarafından bilinmeyen diğer çeşitli önlemler de olabilir. Ancak uzun ömürlü olan sadece servetleri değil, A B D politikası alanındaki etkileri de akıllara durgunluk veriyor. Aslında iki bin on dört yılı, bin dokuz yüz elliden beri bir Rockefeller'ın yüksek bir politik makamda bulunmadığı ilk yıldı. Ailenin birçok üyesi, onlarca yıldır senatörler ve valiler dahil olmak üzere önemli politik rollerde üstlendi. Dahası, birçok yüksek profilli politikacı da aileye evlilik yoluyla katıldı. Ayrıca Rockefeller Vakfı'nın politik bir araç olarak kullanılması da şaşırtıcı değil. Başlangıçta küresel sağlık ve eğitim reformlarını desteklemeyi amaçlayan vakfın çalışmaları, bazen Amerika'nın dış politikasına doğru kaymıştı. Örneğin savaş sonrası Fransa'da, Rockefeller Vakfı'nın katılımı komünizme kontra etmeye yardımcı oldu. Fransız ekonomik ve eğitim politikalarını etkilemede rol aldı. Bu, Fransa'nın Amerika'nın etki alanında sıkı bir şekilde kalmasını sağladı. Bugün küresel politikalar, Bill ve Melinda Gates Vakfı gibi diğer büyük hayırsever organizasyonlarla birlikte Rockefeller Vakfı tarafından şekillendiriliyor. Girişimleri, sağlık ve tarımdan başlıyor, uluslararası ortaklıklara kadar uzanıyor. Ancak bu genellikle piyasa temelli iltişlerle örtüşüyor. Stratejik konumlanmış ve küresel sağlık ve ekonomik politikalarına yapılan önemli yatırımlar sayesinde, Rockefeller ailesi hem iç politikaları hem de dış politikaları ve platformları şekillendirerek müthiş varlığını sürdürüyor.
Eleştirmenlerin bu tür çabaların genellikle B M gibi uluslararası kuruluşları zayıflattığını savunması şaşırtıcı değil. Bu vakıfların odağı kâr merkezli çözümlere kaydırdığını ve küresel gelişim stratejilerini yozlaştırdığını belirtiyorlar. Hatta bazıları yaklaşımlarının neredeyse yağmacı sınırında olduğunu söyleyebilir. Uyucularını bilimsel, ticari ve politik elitlere erişim sağlayabilmek için uluslararası kuruluşlara yerleştirdikleriyle suçlandı. Bu strateji, özellikle sağlık sektöründe küresel ortaklıkların çoğalmasına yol açtı. Eleştirmenler, bu girişimlerin sürecin içinde kendi etkilerini arttırmak uğruna halk sağlığı geliştirme çabalarını sabote edebileceğini söylüyor.
Yani evet, daha önce de söylediğim gibi hayırseverlik ve görünüşte cömert eylemler genellikle kendi koruma ve siyasetten kaynaklanabilir. Bunu söyledikten sonra motivasyonları ne olursa olsun bu hayırseverlik eylemlerinden yararlanan pek çok kişi olduğu inkar edilemez. John D. Rockefeller, kurallar dahilindeki her fırsatı acımasızca değerlendirerek sistemde gezinme konusunda bir ustaydı. Ve bu kurallar artık hırslarına uymadığında onların değişmesini etkilemekten korkmazdı. Hayırseverliği, eğitimi, bilimi ve halk sağlığını yeniden şekillendirdi ve kalıcı bir olumlu etki bıraktı. Ancak mirasına servetinin arkasında ahlaki tavizler olduğunu kabul ederek biraz temkinli yaklaşmalıyız. John Rockefeller'ın katkıları inkar edilemez bir şekilde birçok hayatı iyileştirmiş olsa da bunlar genellikle kendi çıkarı için manipüle ettiği bir sistemin sırtına inşa edilmişti. Amerikan kapitalizminin hem karanlık hem de aydınlık yönlerini tanımlayan karmaşık bir figür. Burası Empire of Money kanalı. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Tarihin verecek çok cevabı, anlatacak çok hikayesi var. Ben sadece nereye bakmanız gerektiğini gösteriyorum. Görüşmek üzere.